Ö T V indirimli araç alımında eski raporu olan ve H sınıfı ehliyeti bulunan kişilerin yeni araç alımında raporlarını yenileyip yenilememeleri gerektiği konusu çok merak edilen bir konu. Bu haberimizde bu konuya detaylı açıklama getireceğiz. Ortopedik engelliler için Ö T V muafiyetli araç alımında rapor işlemleri burada anlatılan yazılanlar ortopedik engelliler için geçerlidir. Eğer iki bin on dokuz Şubat ayı öncesi rapor aldıysanız yeni araç alımında raporunuzu yenilemeniz gerekir. Bunun nedeni ise şudur. iki bin on dokuz Şubat ayında çıkan yönetmelikte bir değişikliğe gidildi. iki bin on dokuz Şubat ayı öncesi alınan raporlarda raporun açıklama kısmında, otomatik vitesli araç kullanır, tertibatlı araç kullanır, ibareleri oluyordu. iki bin on dokuz Şubat ayında çıkan yönetmelikte ise bu ibarelerin olduğu raporlarla işlem yapılamaz diye bir madde konuldu. Peki yeni alınacak raporlarda ne olması ne yazılması gerekli? Yeni alınacak raporda raporun açıklama kısmında şu yazılması gerekli, sadece hareket ettirici aksamda özel tertibatlı araç kullanması gerekir. Bu açıklama yazıldığında Ö T V muafiyetli araç alabilirsiniz. Bu cümledeki tertibat kafanızı karıştırmasın. Bir örnek vermek gerekirse her ortopedik engelli için özel tertibat gerekmiyor. Örnek sol bacaktan engelli kişi otomatik vitesli araçları Ö T V indirimli alabiliyor ancak eskiden otomatik vitesli araç kullanır ibaresi oluyordu, şimdi bu ibareye gerek yok. Zira yeni sistemde sadece hareket ettirici aksamda özel tertibatlı araç alabilir yazması yeterli. Not, ilgili yönetmelikteki ilgili bölümler aşağıdaki görselde fosforlu kalemle çizilmiştir. Eski H sınıfı ehliyeti B engelli sınıfı ile değişmeniz gerekli. Eski tip H sınıfı ehliyetinizi İl Sağlık Müdürlüğü'ne gidip değiştirmek istediğinizi söylüyorsunuz. Orada makine mühendisi ve ortopedi doktoru sizin engel durumunuza göre rapora tertibat kodları yazılıyor. Bu sürücü olur belgesi ile Nüfus İlçe Müdürlüğü'ne gidip ehliyetinizi yeniliyorsunuz. Ehliyetinizin arka kısmına tertibat kodları yazılıyor. İşlem bu kadar. Yeniden toparlamak gerekirse hem eski raporu olanlar hem de yeni rapor alacaklar burada anlatılanlara uyduklarında Ö T V indirimli araç alımında herhangi bir sıkıntı yaşamaz.